Yani çok büyük 4 branşın çocuk bölümleri çocuk cerrahisi alanı içine girmektedir.
Bayağı da geniş. Peki hocam şeyi de vurgulayalım mı biraz da madem çocuklardan bahsediyoruz. Sonuçta bir yerde bir şekilde çocuklar dertlerini anlatamazlar. Öyle gelip de benim şuram ağrıyor deyip de o şekilde size doğru bilgiyi veremezler. Aileler bir kere panik yapmadan doğru bilgiyi size vermeleri gerekiyor, öyle değil mi? Bir yerde baktığınızda.
Çok doğru. Yani çocuklar tabii bazı şeyleri söyleyebilir. Özellikle işte okul başlama sonrasındaki çocuklar söyleyebilir.
Hı hı. Evet.
Bazıları çok abartarak söyler.
Evet.
Aile çok telaşlıdır, panik içinde yansıtır.
Evet.
Bazı olayları farklı, silik veya abartarak yansıtabilir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii çocuk, evet, çocuk hekiminin işte burada şeyi önemli, buradaki başarısı önemli.
Doğru hikayeyi bulmak gerekiyor aslında. Hı hı. Hı hı.
Çocuk hekimi veya çocuk cerrahisi deyince işte bunu çözebilen kişi, bu muammayı, bu kapalı kutuyu açabilen kişi anlamında. O nedenle hikayeyi çok iyi alması lazım. Çok iyi hastalığın gidişatını düşünmesi ve hastalığı hikayeden bazı parametreleri, bazı şeyleri düşünmesi, arkasından da işte muayene edip diğer tetkiklerle bunu detaylandırıp doğru tanıyı koyması lazım.
Hı hı. Evet.
Çünkü bizim çocuk cerrahisindeki yaptığımız şey, çocuk diyelim ki 1 yaşında böyle bir problemi var ve siz bir ameliyat etmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yaptığınız ameliyatın son derece doğru ve kesinlikle hatasız olması gerekir.
Evet. Evet.
Erişkinde bazı şeyler düzeltilebilir.
Hı hı.
Bazı şeyler tekrar tekrar yapılabilir.
Evet ama çocuklar daha farklı.
Ama çocuktaki yapacağınız en basit hata, en basit kesideki iz dahi bir ömür boyu taşıyacaktır. Ömrü ne kadar devam ederse.
Evet. Peki hocam onu soracaktım size. Yani baktığınız zaman ameliyat izleri çocuklarda daha çabuk geçmiyor mu? Yani belirli bir süreden sonra artık yavaş yavaş çünkü kendini yenilemeye başlıyor vücutta.
Evet, yani çocuklarda tabii rejenerasyon dediğimiz doku iyileşmesi daha hızlıdır.
Daha hızlı.
Ancak tabii kalan izler çocuğun büyüme gelişmesiyle birlikte oransal olarak iz de genel olarak büyür tabii.
Yani geçme şeyi.
Yani geçme şeyi tabii silikleşebilir, azalabilir.
Evet.
Bunu azaltacak birçok faktör var.
Hı hı.
Tabii burada işte cerrahın şeyi de önemli. Kesip yaparken son derece işte estetik yapması lazım.
Kesinlikle. El sanatı gerekiyor diyelim.
Evet.
<laughs>
Yani keside en az iz kalabilecek hangi kesi uygulanması gerekiyorsa özellikle cilt pillerine paralel, cilt kıvrımlarına paralel kesiler yapılması lazım.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Uygun kesiler yapılmazsa çok kötü, kalın, gittikçe çocuğun büyümesiyle birlikte oransal olarak büyüyen çok kötü görünümlü, evet, kesiler olabilir.
Hı hı. Şekiller. Hı hı.